Değerli arkadaşlarım merhaba. Bu videoda ASELSAN hakkında bilanço incelemesi yapacağım. 9 aylık bilançosunu açıklayan ASELSAN bana göre hiç göz doldurmuyor. Ben bu bilançoyu pek beğenemedim. Arkadaşlar, burada hem temel hem de teknik olarak gözlemlediğim kadarıyla Aselsan'da hasılatta çok büyük bir patlama yok ama gelirlerde önemli miktarda düşüş var. Bu da faaliyet karını 22.7 milyar TL'den 14.3 milyar TL'ye eksi olarak geriletmiş durumda. Finansman gideri öncesi karlılık yine 22.8 milyar liradan 14.4 milyar liraya gerilemiş. Bu da eksi. Finansman yapısında çok büyük bir değişiklik yok ama finansman gelirlerinde bir miktar azalma var. 1.2 milyar liradan 678 milyon TL'ye gerilemiş durumda. 6 milyar lira kar var ama bu kar vergi geliri, ertelenmiş vergi geliri dolayısıyla oluşmuş bir kar. Bizim buradaki 6 milyar liralık net karın vergi gelirlerinin baskısı altında, ayrıca finansman giderlerinin baskısı altında, hatta buna enflasyon muhasebesi dolayısıyla net parasal pozisyon kazanç ve kayıplarının baskısı altında oluştuğundan bu net kar totalde pek tatmin edici gözükmüyor. Enflasyon muhasebesi uygulanmamış olsaydı belki yine benzer sonuçlar çıkıyor olabilirdi. Baştan aşağıya doğru bakmak lazım ama onun şimdi sırası değil. Ben beğenmedim bilançoyu. Benim değerlendirmem Aselsan'la ilgili makul fiyatı 36 TL çıkıyor. Ancak hissenin fiyatı 56 TL civarında seyrediyor. Bu durumu göz önüne alarak başka bir değerleme yöntemiyle daha değerledim. Orada 20 TL gibi bir sonuç çıkıyor. Her iki yöntemle de hisse pahalı. Şöyle teknik bir değerlendirme yapalım. Aylık grafiğe baktığımda hisse senedinin 55 TL seviyesinde 55-65 aralığında yatay konsolidasyona gittiğini görüyorum. 60 lira üzerinde yoğun satışlar geliyor. 55 lira seviyesinde alışlar geliyor. Bu Orta Doğu'daki gerginlikler eğer sönümlenecek olursa hisse fiyatının aşağıya doğru hareket etmesi normal karşılanabilir. Hem temel olarak hem de teknik olarak tersi durumlar söz konusu olursa belki fiyat 61 liranın üzerinde seyredebilir. Ancak o zaman ilave para girişi olabilir. Ama bu temel olarak değil, teknik ve psikolojik olarak. Yükseliş bütün çabalara rağmen devam ettirilemiyor. Özellikle bu içerisinde bulunduğumuz Ekim ayında negatif bir görünüm söz konusu.
Hissenin yukarıya gidebilmesi için 61 liranın üzerine yerleşmesi lazım. 55 liranın altında aylık bir kapanış tehlike çanları çaldırabilir. Haftalık grafikte şurada 52 lira seviyesinde bir destek olduğu gözüküyor. En azından bu destek korunursa ileride belki yeniden umutlanılabilir. Bu 52 liralık seviyeye dikkat edilmesi lazım. Şöyle şöyle bakacağım. Evet, 56 TL seviyesinin altında haftalık kapanışlar tehlike çanlarını çaldırabilir. Günlük grafiğe bakıyorum. Burada bir miktar karmaşa görüyorum. Başka bir şey değil. Uzun vadeli yatırımdan ziyade psikolojik teknik işlemlerle hisse senedi takip edilebilir. Bilançoyu beğenmedim ve hissenin bulunduğu fiyat seviyesini hiç beğenmedim. Stoplu çalışılmasında yarar görüyorum. Değerli arkadaşlar, Aselsan ile ilgili yorumum bu şekilde. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Hoşça kalın.